Selamlar herkese arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeniden yeni bir PUBG Mobile videosuyla beraberiz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Keyifleriniz yerindedir inşallah. Arkadaşlar hızlı bir şekilde moda iniş yapacağız. Biraz uzak kaldı. Camdan girmeye çalışacağım. Giremedim. İçerideyim ben.
Ben de içerideyim.
Yanımda birileri var. Az gerek yok.
Bayıldım ben.
Lan! Allah'tan adam oynayamıyor var ya, gidiyordun neredeyse.
Bunlar iyi aldı. İyi aldılar köşeye ya.
Lan baygınlarımı
Geleyim mi tekrar buraya yoksa?
başkası çekti ya. Bomba deniyor.
Geleyim mi o tarafa yoksa başka yere mi gideyim?
Adam neredesin oğlum ya?
Abi
Öldün mü sen? Bittin mi?
aynen.
Kaldırmaya yakın oyna ya sen. Gerçi yo buraya doğru gel, ben kaldırmaya giderim ölürsem. Oğlum baygınlarımı çektiler, ayar oldum ya. Bu da can basayım hemen.
Kaç kişi var orada?
Şu an 7. Çok bomba deniyorlar ya. Buradaki baygın nerede? Neredesin oğlum ya? Bak başkası çekiyor sonra, gel buraya. Mermi kalmadı bunda. Gördüm seni de. Dışarıya çıktı. Gel. Olmaz böyle.
Lan dışında.
Ya çok kötü hareket yaptım ya.
Benim buraya gitmeme gerek kalmadı.
Çok kötü hareket yaptım ya. Ya parmağımda yara var biliyor musun? Oynayamıyorum. Çok uzaktasın ya. Ben şuraya iniş yapayım.
Nereye?
Bu küçük etkinliğe. Gelirim sana.
Tamam.
Burada da fightlıyorlar. Anasını. Adam üstünde. Burada bir yerde bir bot var. Bot olmaya da bilir.
Awesome. Thanks.
3 kişi var hala burada. Neredesin? Başka yerden deniyor.
Bayağı uzaksın bana.
Son bir. Burası temiz.
Hadi. Ya şimdi mi sıkasın geldi?
Ne yaptı? Ne? Peki senin oradayım ben.
Yanımda biri var. Arabayla da biri geldi. Ulan neredesin ya? Yine kilimi çektiler. Kilimi çektiler ya.
Nerede bu kadar abi bunlar?
Şurada.
Marked an open door.
Gördüm. Molotof'a gidiyordum az kalsın. İyisin.
Adam burada bir yerde ama.
Burada birini öldürdüm ama.
Öldürdün mü? Karşıdan birileri sıkıyor.
Tepede vardı bir araç. Evet.
Adamı gördüm de saklandı sanırım. Burada da biri vardı hatta.
Var onlarda yalnız.
Geçelim ufaktan.
Bence de.
Araç geldi. Altımızda gidiyor. Bize doğru döndüler. Eve geç. Evleri alalım gel. 556'm yok.
Hem önümde.
Dikkat et. Alanın kenarında kaldık.
Sıkmayın.
Az daha gel.
Gel gel bu tarafa doğru gel.
Devam etmiş ya onlar. Sıkıntı yok gel.
Tamam, alan yukarı doğru çıkıyor ya, üst tarafa doğru.
Marked a location.
Tamam tamam. AVM deniyor.
Adam var.
AVM atıyor. Evin orada.
Tamam. Ya. 13 ya.
AVM istiyorsan al da gerek yok ya.
Yok abi.
Ama dikkat etmemiz lazım. Vermeyelim bu oyunu.
556 bulursan da söyle de.
Adamda var da aldım.
Ama alsın, sıkıntı yok zaten, sana da lazım.
Gel atayım sana biraz.
50 tane 80 90 tane var da.
Tamam 90 tane. Bende de 90 tane var zaten. Boş ver. Gel. İkinci silahın ne?
M762.
Tamam. Kalanlar muhtemelen pusucu. Sağa sola dikkat edelim. Araba var. Karşımızda.
Ye. M700 öyle bir çekiyor.
Durdu değil mi araba? Arkaya bakacağım.
Tamam
Dikkat et kendine.
Adamda Groza var.
Düştün mü sen?
Ben beni bitirdi. Adamda Groza vardı. Evet de.
Sıkıntı yok.
Ben canlı falan var. O vurduğun tek de değil mi?
Yok. Tek değildi. Muhtemelen bunun arkadaşıydı. Şu ağacın orada mı? Nerede?
Abi ileride benim öldüğüm yerde buggy'nin oradaydı.
Bakayım orada.
Bayağı ileride. Bombasına yetişmez yani.
Anladım.
Hemen önünde orada buggy olması lazım.
Ya tam konumu bilmiyorum ya, o sıkıntı. Şöyle bir şey yapayım.
Gördün mü arkada buggy'yi?
Gördüm. Şeyi, buggy'yi gördüm de. Soldan ses aldım sanki. Tam karşımda. Ulan şey de yok. Yerde mi yatıyor acaba? Göremedim hala.
Görmedim. Alana gitmen lazım.
Alan geldi.
Adam bir sonrası. Bunlar bir ekip olmasın lazım.
Tamam. Ya bir tanesini biliyoruz en azından. Tamam, ikisini de biliyoruz.
Yani bir kişi kaldı.
Hatta artık face to face.
Yok, bir kişi.
Son bir kişi, o da karşımda. Bir daha bak. Hadi. C, E yapsana. Hadi lan. Öf.
Görmüyor beni. Ne sıktı o?
Kitim yok ha. Çok iyi sıktı. Adam sağlam.
De görünmedi.
Allah bekleteceğim seni biraz. Can fulllemem lazım reis.
Adam burada değil mi? Burada mıydı?
Abi çok iyi sıkıyor ya.
Niye ölmüş?
Hiç fırsat vermiyor var ya. Şey, kit de yok.
Yok mu?
Kitim yok. Adamla son alana kalsak.
Aldınız zaten.
Ya alan kapansa ben hiçbir şey yapamayacağım.
Alan sende galiba. Bakayım. Aynen alan sende. Adam çıkacak oradan.
Yetişmiyor ya.
Evet.
Yer değiştirmiş.
Ne tarafa geç?
Yetişmiyor ki. O denedi. Baya yakına geldi. Bana oynayacak şimdi.
Abi. Evet. Eline sağlık.
Kaldırma ya.
Mutlu musun yani?
Sonunda.
Awesome. We are number one.
Ama kıl payı ya.
Eline sağlık abi.
Adamla sağlamdı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma da göz atıp kanalıma destek olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.